Ve mis gibi kahvem hazır. Yağmurlu bir İstanbul sabahından herkese merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlarım. O kadar çok yağmur yağıyor ki böyle şarıl şarıl her yer yağıyor. E, camlar böyle bakın şey oldu hep. E, siz söyleyin adını. Su damlacıkları oldu. Neyse arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yalnız ben var ya, şu efsaneymiş ya. İki gündür şu karamel var ya, karamelli içiyorum. Böyle bir lezzet yok. Bir altın sarısını çok beğendim şunu. Bir o yeşili, yeşil bitti. Bir de bu karamellisi. Bu efsane ya, çok güzel. Kafelerde içtiğinizden hiçbir farkı yok. Şimdi bana çok fazla soran arkadaşlarım oluyor. Memnun musun, değil misin? Ben gerçekten çok memnunum. Sadece görmüş olduğunuz şu başlığı yıkıyorum. Onun haricinde hiçbir şey yıkamıyorum. Arkada su haznesi var. Su haznesi bittikçe suyunu koyuyorum ama söylemiş olduğum gibi gerçekten efsane. Şöyle çikolatalı da var. Bu da güzel ama karamellisi bayıldım yani, efsane. Çok beğendim. Öyle şimdi bugün de pazara gitmeye niyetim var arkadaşlarım. Evet, hava çok kötü ama iki üç haftadır gitmiyorum. Marketten alıyorum. İnanın pazarın bereketi gibi olmuyor. Mehmet işten gelsin. Bugün erken gelecek. Dedim ki ilk önce şöyle bir pazar yaparız. Mira'ya çorba içirdim. Dedim belki akşam da içer. Hiç buzdolabına koymayayım. Çünkü akşam buzdolabına koymuştum. Şimdi çıkarttım. Ocağın üstüne alırım onu. Öyle yani gün bende başladı. Haydi bakalım. İçeriye şöyle ben bir kahve içeyim. Sonra artık yağmurlu da olsa pazarda buluşuruz inşallah. Pazarın üstü kapalı da yine rüzgar geliyor. Çocuklar hasta olur diye korkuyorum. Yoksa bakar mısınız arkadaşlarım, bayağı kötü hava. Herkes evde, arabalar <laughs> hep park halinde. Neyse bakalım. Haydi gün başlasın. Biz şimdi pazara geldik. Daha yeni giriş yaptık. Bakın halılar çok güzel. Ne kadar? Evet, şimdi bakalım iki buçuk kilosu yüz liraymış arkadaşlarım. Muz da altmış liraymış, uygun.
altmış beş liraymış pardon. Bakın şöyle pijama takımları yüz elli T L. Sweatshirtler iki yüz elli T L. Şu daha inceleri üç yüz T L. Ay şu, e, anneanne yelekleri ne kadar uygun. Anneanne yelekleri yüz elli lira kız, bedava. Şunlar bakayım nasılmış. Çok güzel. Yapıları böyle kadifemsi. Tam böyle anneanne tarzı. Ve sadece yüz elli lira. Çok güzel. Şöyle gel kızım. Şuna da bakalım. Şöyle. Altlar da güzelmiş. Bakın pijama tarzı. Yani yeri güzel. Ve sadece yüz elli T L'ymiş. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Tam anneanne tarzı. Bakın şöyle paketli de satılıyormuş arkadaşlarım. Güzel. Bakalım burada ne var ne yok dedik. Tencereler, tavalar. Şunlar ne kadar tencereler abi?
Abla boy boy değişiyor. iki yüz elli, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz.
Dört. Ha, ağır da güzelmiş.
Bak şöyle tacın ürünü var abla, üç yüz elli. Tacın bu.
Aa, çok güzel. Çok güzel. Bayıldım. Kaliteli.
Tacın abla dört
Cupcake'ler var. Cupcake kalıpları.
dört.
Güzel ama şu. Şöyle göstereyim. Şimdi yufkacıya geldim. Geçen haftalarda almıştım. Çok güzel çıktı. Taze çıktı. Dedim ki alayım. altı tanesi elli lira yani gayet uygun fiyatlı. Altları elli, yetmiş liraymış. Bakın pijama takımları yüz elli liraymış. Ne güzel yazma bile satıyorlar. Gelin bakalım. Şöyle ev terlikleri, panduflar. Çok güzel. Çok güzeller değil mi Mira? Şu da çok güzel. Aa, şöyle koyalım. Bakın böyle değişik terlikler de var arkadaşlarım. Gel bakalım. Ha bakın şey çarıklar elli lira. Bura bizim pazarın yumurtası da çok güzel oluyormuş. Öyle söylüyorlar. Bu ne anneciğim? Açarım şimdi. Haydi bakalım. Tencere tava parlatıyorlar. Her seferinde getireceğim. Unutuyorum her seferinde. Neyse. Ay bu turşucu da bizim pazarın meşhur turşucusu. Çok güzel. Evet çok güzel. Buranın turşusu efsane. Mandalina yirmi lira. Uygunmuş fiyatı.
Ay çok güzel üstler var arkadaşlarım. Evet şimdi ne alırsan elli yüz diyor. Ablacığım bunlar da mı? Ne kadar? yüz lira mı? Ay çok güzelmiş bu. Buna bayıldım. Bakın şöyle çiçekli var. Şunlar da yüz lira. Bakar mısınız? Mira gel kızım. Her şey elli lira, yüz lira. Çok güzel. Şunlar yüz lira. Şu salata kaseleri yüz lira. Çok iyi fiyat ya. Şöyle bakın üçlü bardaklar yüz lira. Kız burası çok ucuz. Bakın goldlular yüz lira. Tepsiler, kek kalıpları, un elekleri. Bakın sıvı sabunluklar, her şey. Şunlar da sunumlarda çok güzel oluyor. Al dört yüz liraya ne güzel kullan. Çok hoşuma gitti. Ne alırsan elli yüz diyor. Şu un eleği de güzel ya. Bana lazım aslında bunlar. Şöyle. Gel bakalım prensesim. Şuraya bakalım. Bakın yağdanlıklar. Ay şu da mı yüz lira? Bak. Bak şurası da yüz lira. Bakın her şey tek fiyat arkadaşlarım. Kıvırcık da yirmi liraymış arkadaşlarım da Mehmet çok beğenmedi. Bakıyor. Ama çok uygun yani. Koltuklarımın kılıflarını değiştireceğim arkadaşlarım. Şu çok güzelmiş. Şu desen de güzel. Acaba ne kadar? Şunlar da sanırım sandalye kılıfları. Şunlar yüz lira ama ben şöyle istiyorum. Hani biraz daha ya da şu da güzel. yüz liraymış. Bayağı uygun ya. Bakın şöyle çok güzel ev ayakkabıları var. Şöyle şu şekilde olan. Şunlar da çok güzel. Ne kadar ev ayakkabıları? iki yüz liraymış. Kız çok da uygun. Çok güzel. iki yüz liraya şıklık yani. Çok güzel değil mi arkadaşlarım? Bayıldım ya. Bir yere giderken annemde şunun benzeri vardı. Onu hatırlıyorum ama anneminki daha havalıydı. Şuraları hep taşlı maşlıydı. Çok güzeller. Brokolinin kilosu da elli lira arkadaşlarım. Biz seviyoruz brokoli, havuç böyle. Karnabahar. Çorapları soralım bakalım. Çoraplar ne kadar abi?
Beş tanesi yüz lira.
beş tanesi yüz liraymış böyle kalın kalın. Pijama takımları yüz liraymış arkadaşlarım. Bakın.
Parça yüz lira diyor ve her rengi, her bedeni de var. Gayet uygun. Şimdi balık reyonuna geldik. Levrek alalım dedik. iki yüz liraymış arkadaşlarım. Bakın istavrit de yüz liraymış. Ama bizim canımız levrek istedi. Böyle buğulama yaparız. İçine de böyle yeşillikler koyarız. İyi olur. Şimdi deyim yerindeyse izdiham çıktı. Buna buraya hayatta giremem. yüz liraymış arkadaşlarım. Elbiseler, etekler, akşam pazarı diyorlar. Bakın ablaların üstündekine bakın. Ama işte nasıl gireceksin, nasıl alacaksın? Yani çok kalabalık, çok. Ve sadece yüz lira. Şimdi turşucumuzdan turşu da aldık. Şimdi şöyle bir kilo ıspanak, bir kilo pırasa aldım arkadaşlarım. Buldum Mira'yı. Ne beğendin? Ay çok güzel. Güle güle kullan.
Paranı da al.
İyi günlerde kullan güzel kızım. Ay güzel. Hayır, artan paranla bir şey al kendine. Güzel. Biz az önce pazardan geldik arkadaşlarım. Şöyle iki büyük dolusu bez çanta alıyorum. Aldıklarımı bu poşetin içine koyuyorum. Gerçekten iyi oluyor, kullanışlı oluyor benim için de. Ama bu hafta pazar bence çok bereketliydi. Yani kış mevsiminde olmasına rağmen çok çok uygun fiyatlı ürünler aldık. Mesela brokolinin kilosu yirmi liraydı. Mandalina yirmi liraydı. Bir poşet dolusu göbek salata poşeti yirmi liraydı. Yani içerisinde üç küçük göbek var arkadaşlarım. Kıvırcık yine yirmi lira. Pırasa kırk liraydı. Pazarın en pahalı ürünü salatalıktı. Salatalık elli lira altmış lira civarındaydı. Güzeli altmış liraydı. altmış liralıktan aldık. Şöyle ıspanak aldık. Ispanağın kilosu kırk liraydı. Şöyle limon aldık. Şöyle bir e, file dolusu diyeyim size limon. elli liraydı arkadaşlarım. Muz da uygun fiyatlıydı. Şöyle aldık epey bir. Çünkü bizim çocuklar en çok meyve olarak muzu seviyorlar. E, muz ne kadardı? altmış dokuz liraydı. Aynen altmış dokuz liraydı. elli liralıklar falan vardı ama kötüydü. Hani bu iyisi dedik, iyisinden alalım. Biraz şöyle patates aldık. Biraz soğan aldık arkadaşlarım. Turşu aldık. Turşunun kilosu iki yüz elli lira ama bizim pazarın turşusu meşhur yani. Efsane. Ve pazarın bir efsane ürünü daha, onu size söyleyeyim hemen. Ne biliyor musunuz? Yufka ya. Bizim pazarın yufkası yaprak gibi ya. Zaten çocuk dedi ki abla sen bir kez al geleceksin. Gerçekten de çocuk haklıymış yani. Çok lezzetli, efsane.
Bir de bizim pazarın simitleri çok uygun. Şöyle dört tanesi elli lira. Diyeceksiniz ki Selma bu bayatlar. Hiç de bayatlamıyor. Ben simit tost yapıyorum. Çok da güzel oluyor simit tost. Şöyle Mira'nın beslenmesine falan koyuyorum. Mira biraz böyle şey yaptı. Bir şey aldı, acıktı pazarda. Mira'nın beslenmesine falan koyuyorum. Gerçekten iyi oluyor. Ben de seviyorum simit tostu. Arasına eriyen peynir, biraz domates koyun. Çok lezzetli olur. Çok hafif tosta basın peynirler eriyene kadar. Levrek aldık arkadaşlarım. Şöyle e, iki tane aldık. Şöyle ayıklattık levreyi. E, onu birazdan buğulayacağım. Öyle bir de heh, Mira'ya şöyle göstereyim sizlere şu şekilde. Bundan heves ettim Mira. Şöyle göstereyim. E, elim titredi. Ben böyle yorulunca elim titriyor. Bir de şöyle anne dedi bileklik alayım dedi. Öyle bunlardan aldık. Şu yirmi beş liraydı. Şu da on beş liraydı arkadaşlarım. Ee, bir de benim pazarımın favorisi ya, efsanesi. Biliyorsunuz ben cam cezveyi seviyorum. Evet, kahve makinelerinde de kahve güzel oluyor. Ama cam cezvede bilmiyorum çok şık dökerken görsel olarak çok çok şık görünüyor. Ve çok hoşuma gitti. İnanın züccaciyelerde ben böyle şıkını görmedim. İçerisine kahve çekirdeği koymuşlar. Çok güzel değil mi? Yani çiçekli olanı da vardı. Ama ben şöyle şundan istedim arkadaşlarım. Şurası da şöyle altın renkte arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Bence yani gayet de uygun ve güzeldi. Ne oldu içeride bir küçük çaplı galiba kıyamet koptu. Neyse Mehmet şimdi müdahale eder. Ee, iki tane de ekmek aldık. Gelirken benim aldıklarım bunlar. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? iki üç haftadır havalar kötü diye pazara gidemedim. Ama kim ne derse desin pazar candır yani. Pazar başka bir dünya ya. Çok e, sağlıklı hissediyorum pazardan alıp yemek yaptığımda. Yani pazarın inanın kokusu yeter arkadaşlarım, öyle söyleyeyim sizlere. Ben seviyorum pazarı, pazar ruhunu. Marketlerden de alıyorum diyorum, iki üç haftadır gidemedim ama elimden geldiğince, hava el verdiğince pazar başka bir şey. Yani bin liraya İstanbul'da yani tam bin lira aldık yanımıza. Ha, levrekleri e, kartla ödedik bin dört yüz lira. Toplam bin dört yüz lira tuttu. Neden fiyatını söylüyorum? Birçok arkadaşım Selma biz İstanbul uygun diyorlar, fiyatları merak ediyoruz diyenler için, benden özellikle fiyat isteyenler için söylüyorum. E, bu kadar ürünü bin dört yüz T L'ye aldık. Ama ben iki haftada bir pazara gidiyorum. Çünkü biz çok kalabalık değiliz. Bana yetiyor. Bolca da yetiyor. Biber falan almadım. Domates almadım. Biberim zaten bolca buzluğumda var. Domates de biraz vardı. Çok da mevsimi değil. Hani Mehmet ve Mira'ya yetecek kadar vardı. Ondan almadım. Canım ıspanaklı börek çekiyor. Bu hafta ıspanaklı börek, pırasa yemeği.
Bilmiyorum, bu hafta böyle güzel güzel yemek planlarımı yaparım birazdan. Haydi bakalım doğruca balık yapmaya. Şimdi hemen levreyi üstüne attım arkadaşlarım. Şöyle buğulama gibi yaptım. Şu şekilde biraz soğan, sarımsak, biraz böyle e, domates ekledim. Mis gibi oldu. Ve akşam yemeğimiz hazır arkadaşlarım. Mis gibi levreğimiz şöyle süslü püslü tabaklarda. Şöyle ev halkınınki de hazır tabii ki. Şöyle göstereyim sizlere. Turşuyu da çıkarttım. Artık afiyetle akşam yemeğimizi yiyelim inşallah. Evet, geldim ben arkadaşlarım. Biz akşam yemeğimizi yedik. Ondan sonra çayımızı içtik. Pazar banyosu bizim evde. Bütün ev halkı pazar banyosu yapar. Çocuklara da duşlarını aldırdık. Banyo beni bekliyor tabii. Ama dedim ki şimdi Mira daha yeni çıktı. Ee, dedim birazcık hafif bir o suyu gitsin, sileceğim. Ondan önce de mutfağa geldim. Şu patatesleri dedim koyayım arkadaşlarım. Bende de biraz vardı, onlar üstte dursun dedim. Ha bak burada da var. Şöyle bunlar da sanki ıslak ya. Ben böyle ıslak sevmiyorum. Çabuk çürüyor. Patatesleri Mehmet aldı. Ben alsam böyle almam. Çok da topraklı. Topraklı patates baksanıza. Bazen var ya bu beyler. Benim babam da öyle. Abim de öyle. Bakmadan alıyorlar. Hele babam. Böyle fırında nerede yamuk yumuk ekmek onu getirir. Mehmet de fırında nerede yanmış ekmek hemen onu şey yapar. Altı yanmış ekmeği getirir. Erkekler hiç dikkat etmiyor. Böyle şeylere hiç takılmıyorlar. Şöyle. Diyeceksiniz ki hepsini boşaltsana Selma. Niye tek tek koyuyorsun? Altı öyle bir toprak ki kutuya geçmesinden korkuyorum. Çok fena. Yarın da burada okullar tatil biliyor musunuz arkadaşlarım? Mesaj geldi. Yarın kar beklentisi olduğu için okullar tatil. İyi oldu ya. Hani yağınca koştur koştur yapmaktansa herkes yarın İstanbul'da evindedir. Tabii çalışanlar hariç. Küçük çocuklar sekiz yaşındakinden düşüklerin galiba tatil. Yanlış bilgim varsa düzeltin ama şu anda öyle bir yazı okudum veli grubunda. E, patates tam oldu. Buradaki patatesler, bunlar bakın marketten alınma, nasıl da belli. Bunları ne yapacağız? Neyse bunu böyle bir ben bir kapatayım. Şunu şöyle şey yapayım da.
Bunu kapatayım ben. Diğerlerini balkona getiririm. Şimdi soğanları koyayım hemen. Evet, şimdi soğanlarda sıra. Şöyle soğanları da hemen atalım. Bu patates soğanlık iyi hoş da çok çabuk tozlanıyor, kirleniyor. Yere yakın, bir de açık renk. Sürekli silmeniz lazım. Bak bu çürük. Neyse. Şöyle.
Anne şimdi nasıl oldu?
Bakayım. Çok güzel oldun. Krem mi sürdün? Duşumuzu aldı. Kremler sürüldü.
Onu nasıl oldu? Krem sürdü.
Saçlarını kestirdi ya, rahat rahat köpürdü kızımın saçları. Rahat rahat tarandı. Arkadaşlarım hazır elimdeymişken şu meyveleri falan da yıkayayım. Sebzeler yarına kalır. Yarın sabah erkenden buzdolabı düzeni, sebze işini hallederim. Bu elmaları geçen hafta marketten almıştık. Yine geçen hafta marketten aldığımız mandalinalar da var. Bir kısmını yıkamıştım, bir kısmını poşete koymuştum. Şöyle bunları çıkartayım, yıkayayım. Evet, çocuklar uyudu, Mehmet de uyudu. Ben de şimdi dedim ki artık şöyle bir ben saati yapayım. Televizyonu açtım. Kızılcık Şerbeti'nin son bölümü var, ona bakmamıştım. Dedim ki şöyle bir güzel kahvemi içeyim. Yalnız var ya, bu cezveyle çok güzel pişti. Bazı cezvelerin altı küçücük oluyor arkadaşlarım. Altı küçücük olduğu için ocakta böyle sallanıyor. Bunun altı geniş geniş güzel oldu. Bir de şu kahve çekirdekleri çok güzel değil mi ya? yüz liraya benim için mutluluk yani. Öyle ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Bütün illerimizde, özellikle İç Anadolu, Doğu Anadolu'da kar yağışı başlamış. Yozgat'ta, Ankara'da, Malatya'da, Bingöl'de her yerde kar var. Herkese güzel, böyle eğlenceli kar zamanları diliyorum. Bakalım inşallah İstanbul'a da yağar yarın. Öpüyorum hepinizi arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenip beni desteklerseniz, Instagram'dan da günlük olarak beni takip ederseniz çok sevinirim. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.